Tabii insan her şeyi söyleyebilir yani.
Amenna.
Bir şey söylemek, e, yani bazen bir soruya birisi bir şey söyleyince cevapladı diyor. Ya bir şey bir şey söylemek bir şeyin cevabı olmuyor. Bir konuda birisinin açıklama olarak bir şeyler söylemesiyle gerçekten o yani o kendi söylediği fikri temellendirmiş olmuyor. Her şeyi bir şey söylersiniz. Bundan daha önemli bir yok ki bu konuyu kapatmak ne demek? Biz her yaşadığımız saniye ölüme doğru birer adım birer adım ilerliyoruz. Bu hayattayken bu meseleyi çözmekten, yaratıcımızla bağ kurmaktan başka bir alternatifimiz yok. Bu meseleyi kapandım demekle kapanabilecek bir mesele değil. Bir insan eğer ki böyle bir şey diyorsa ben bu meseleyi düşündüm canım artık üstünü kapadım, kenara koydum diyorsa bence aklı almadığı içindir. Neden buradayım, nereye gidiyorum, yaratıcım kim, yaratıcımla irtibatımın önemi ne? Bu soruların önemini anlamadığı içindir. Yani bir eksiklik, bir karar eksikliğinden dolayı olmuştur. Bana göre bu yüzden böyle bir şey mümkün değil bu konunun kapanması. Yani ölüm mü yok oldu da sen bu konuyu kapatıyorsun?
Kapatıyorsun değil mi? Ölüme doğru giderken.
Veyahut da ben yani şu anda görüyorum, Allah tarafından bana bu gözler verildiyse bu görmeye bak bakışım bambaşka, bu tesadüfen olduysa bu bambaşka. Eğer ki yaratıcım tarafından bana bu görme verildiyse diğer e, vücudumun özellikleri gibi benim ona müthiş bir minnet işitmem lazım. Yaratıcım sayesinde duyuyorum, işitiyorum, görüyorum, tad alıyorum. Bu beni olağanüstü bir e, minnettarlık hissine götürmesi lazım. Ha ben bu konuyu kapadım artık düşünmüyorum. Nedir? Yani bana gözü kimin verdiği önemli değil. Ne yapayım? İşitmeyi kim verdiyse verdi, işitiyorum ya şimdi. E, ölüme doğru gideceğim. Hadi bu dünyada yaratıcıyı kale almam deyip ki bana göre müthiş bir nankörlük, böylesi bir nankörlük işledin. E, öldükten sonra ne yapacağım? Bu nankörlüğün karşına çıkmayacak. Yani bu konuyu kapadım, kenara bıraktım demek insanların kendi kendini kandırma yöntemlerinden biri. Niye insanlar kendi kendilerini kandırıyor da anlamak zor, zor değil. Şimdi insanlar e, bir kısmı Allah'ı falan hiç düşünmezsem bu dünyada ben istediğim istediğim gibi yaparım. Kimse bana karışamaz. Böyle e, istediğim sınırı da aşarım, istediğimi yaparım. E, daha rahat ederim gibi e, düşünüyor. Aslında bu tabii ki Allah'ın kendisine verdiği avantajı anlamamaktan, Allah sevgisinin yüceliğini, Allah'ın hayata kattığı anlamı anlamamaktan e, kaynaklı bir düşünce tarzı. Niye? Dünyada ne yapacaksın yani? Diyelim ki ticarette biraz daha hile yapacaksın veyahut da bazı haramlara gireceksin. Bunu sana getirebileceği dünya hayatındaki şey aslında çok kısıtlı. Niye? Dünya hayatı çok kısıtlı. Şimdi bir filozofun da dediği gibi insanların hani böyle çok hazlı dakikalar, böyle üst seviyede yaşayacağı hazlı dakikalar. Hani Allah'ı ben kale almasam diyelim ki haşa, ee, yaşayabileceğim fazladan o hazlı dakikalar düşününce. yüz yıllık bir insan hayatında yine yüz yıl alalım yaşayan, emin olun bir yılı bile doldurmaz saatler.
Değil mi o kadar?
Ya insanlar zaten yüz yıl yaşayan bir insanın bile nereden baksanız otuz yıldan fazlası uykuda geçiyor. beş yıldan fazlası tuvalette geçer. beş on yıl yolda geçer. Yani insanların böyle çok hazlı dakikalar dediği dakikalar bu yüz yıl yaşayan bir insanda on yıl bile etmez. Allah'ı kenara bıraksam fazladan yaşayacağını düşündüğü dakikalar emin olun bu on yılda bir yıl, iki yıl bile e, etmez. Yani neyi neye feda ediyorsun? Oysa Allah'ın varlığını anladığımızda hayatımıza öyle bir zenginlik geliyor ki öncelikle ölümün son olmadığını anlıyoruz. İkincisi kendi hayatımın boş bir tesadüfün olmadığını, anlamın olduğunu anlıyoruz. Üç, gerçek anlamda kendimizin bir dostu olduğunu anlıyoruz. Hep yakınıyoruz değil mi şu hayatta? Falanca beni anlamadı, o beni anlamadı falan.
Ne yazık ki. Hep şikayet halindeyiz.
Ama bir yaratıcımız varsa onun bizi yanlış anlaması mümkün değil. İşte beni annem bile, işte kardeşim bile, babam bile, o bile, bu bile, işte falanca dostum bile yanlış anladı diyebiliyoruz. Ama yaratıcımızın bizi yanlış anlaması asla mümkün değil. Bir de insan en sevdikleriyle bile hayatının belli dönemlerinde ayrılır. İşte askere gidince ailesinden ayrılır. Gündüz işe giderken eşinden ayrılır. Çocuğu evlenir, çocuğundan ayrılır. Hiçbir sevdiğimizde, hayatımızın bütününde beraber değiliz. Ölünce hele değil mi, sevdiklerimizden ayrılıyoruz.
Tam birlikte değil, evet.
Onların bizden önceki ölümleriyle. Ee, ondan sonra günün belli kısmında onlardan ayrılıyoruz, ediyoruz. Oysa yaratıcımızla hep beraberiz.
Şah damarımızdan bize yakın olduğu için.
Tabii. Değil mi? Ne kadar müthiş bir ifade. Ve de yine değil müthiş bir ifade. Yaratıcı insanın benliğiyle kalbinin arasına girer.
Arasına girer diyor.
Yani o kadar bize yakın bir yerde. Şimdi bana bu kadar yakın bir dostum var. Birçok dostum hayatın belli döneminde benden uzakta olsa benimle beraber. Artı e, hiçbir zaman bana haksızlık yapmayacak. Beni e, başkaları yanlış anlasa hep doğru anlayacak. Artı öldükten sonra beni yaratmaya gücü yetiyor. Artı benim sahip olduğum işte yürüdüğüm ayaklar, bana hizmet eden eller, bu müthiş bir ambalaj olan derim. Hepsi onun sayesinde verilmiş. Şimdi böyle bir dostun, böyle insana sevgisini yönetebileceği bir kaynağın olması kadar hayatına anlam katacağı bir şey yok. Yani birçok kimse Allah böyle bir polis gibi görüyor. Sanki haşa ben Allah'a arkamı çevirirsem bir e, polisten kurtulur. Göz, gerçi onda yani bir kurtuluş da yok. Yani gözümü kapatınca polis yok olmadığı gibi ama hani böyle bir polis modeli Allah kafasında düşünüyor. Oysa her şeyden önce Allah bir sevgimizin objesi olarak düşünmek lazım ve sevilmeye her, çünkü içimize sevgiyi veren de Allah.
Kim en çok sevilmeye layıktır? Düşünelim. En çok bizim için kim bir şey gerçekleştirdi? Ya bize verilen gözler, işitmemiz, hayatın kendisi bize yaratıcı tarafından verildi, değil mi? Yani en çok sevgiyi, en çok bizim için bir şeyler yapmış olan hak ediyorsa bize yaratıcımızdan çok bir şey yapabilecek kimse yok ki. Zaten her şey yaratıcımız sayesinde var. O yüzden yani kafamızdaki polis modeli Allah'ı bir meydanlara bırakıp bence sevginin objesi olarak Allah'a koyarsak böyle basit zihin oyunlarıyla Allah'tan kurtulmak için işte ben işte bu konuları gençliğimde düşündüm, kapandım, hani kaçtım gibi böyle saçma söylemler içerisine düşmeyiz.
Evet.